Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Hemen tarifime geçiyorum. bir su bardağı su, bir çay bardağı süt, şöyle bir yemek kaşığı üzüm sirkemiz var. bir adet yumurta, bir buçuk çay kaşığı tuz. Ve şimdi bu sıvı malzemelerimizi güzelce bir çırpalım. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Burada dört buçuk su bardağı un aldım yanıma. Şimdi bir miktarını ekleyeceğim. Ve kıvamına baktıktan sonra daha sonra diğer kalanını da ilave edeceğim. Unun tamamını ilave ettim. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum dört beş dakika ve kıvamı bu şekilde, çok güzel bir kıvam oldu. Sonrasında ben bir paket kabartma tozu ekledim. Önceden eklemeyi unuttum. İyice yoğurunca zaten her yerine geçiyor. Sizler önceden ekleyin kabartma tozunu. Unu eklerken ekleyin. Ve şimdi on dakika dinlendireceğim. Daha kolay açılması için hamurumuzun. on dakikanın sonunda hamurum dinlendi ve yumuşadı. Şimdi şöyle bir e, toparladıktan sonra hamurumu on sekiz eşit parçaya bölüyorum.
Bezelerimin hepsini hazırladım. Ve on sekiz parça bu şekilde. E, vaktiniz varsa bir on beş dakika dinlendirin ama benim vaktim yok, hiç dinlendiremeyeceğim. Hemen açmaya başlıyorum. Yufkalarımı açtım ve şu anda son yufkamı açıyorum. Küçük yufka, yufkaları açarken un ve nişasta karışımı kullandım arkadaşlar. Yarı yarıya. Hamurumuz çok kolay açılıyor. Ee, yeni mutfağa girecek arkadaşlar e, hiç e, korkmayın. Ve insanın eli yaptıkça alışıyor ve e, daha güzel yapmaya başlıyor. Yaptıkça eliniz alışacak. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde açıldı. Ve şimdi e, yufkaları üçerli olarak katlayacağım. Şimdi hazırladığımız yufkaları böyle e, bir tahtanın üzerine alıyorum.
Evet arkadaşlar, büyük, büyük yufkalarımı açmaya devam ediyorum. Hamur e, dinlendiği için çok kolay bir şekilde açılıyor. Son yufkamı da açtım. Üzerine e, tereyağı ve sıvı yağ karışımı döküyorum. E, malzemeleri e, tam not olarak açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi şöyle fırça yardımıyla biraz yağ dağıtalım. E, bu son yufka olduğu için e, biraz kurumuş. Şöyle üzerini kapatmadığım için biraz kurumuş arkadaşlar. Siz e, üzerine bir poşet kapatın yufkaların. E, şimdi şöyle iyice her yerine gelsin yağımız. İç harcı olarak ben lor peyniri ve kaşar peyniri kullanıyorum. Şöyle kenar kısmını katlayalım ki pişme esnasında taşmasın. Şimdi şöyle katlıyorum. Videoda görüldüğü gibi. Hiç önemli değil. Ufak tefek yırtılmalar olabilir.
Şimdi böreğimizin üzeri için bir sos hazırlıyoruz. Şöyle çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt ve bir adet yumurtanın sarısı. Biraz tuz ekleyelim. Şöyle çay kaşığının ucuyla tuz ekliyorum. Şimdi sosumuzdan böreğimizin üzerine sürelim. Ve kalan sosu da şöyle üzerine dökelim. Sonra içine çekecektir. Ve daha sonra yüz seksen derece ısıttığım fırına gönderiyorum. Böreğimi fırından çıkardım ve çok güzel bir şekilde kızardılar. Şöyle bir tanesini hemen bölmek istiyorum ama çok sıcak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pul pul dökülüyor. Ve katları tek tek açılıyor şu şekilde. Videomu beğendiyseniz e, ufak da olsa bir yorum bırakmayı e, bırak, unutmayın arkadaşlar.
Bugünlük de videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.